Merhaba arkadaşlar, Chiliz Coin'e bakalım. Chiliz Coin'de son durum nedir? C H Z D arkadaşlar şu anki grafikte spot piyasada çıkmamız gerektiğini görebiliyoruz. Zaten baktığımız zaman grafiğin bizim için güzel bir kar noktası verdiğini de görmüş olduk arkadaşlar. Bu bölgede, bu bölgede on iki sıfır on yedi, yani şöyle söyleyeyim on iki sıfır bir bölgesinde pozisyonlarımızı kaldıraçlı işlemlerde de kapattık. Spot piyasada da çıkış sinyali geldiği için Chiliz'de biz spot piyasada da pozisyonumuzu kapattık. Peki spot piyasada nerede girmiştik Chiliz Coin'e? C H Z D arkadaşlar spot piyasada elli dört otuz bölgesinde bir spot piyasa giriş sinyali geldi. Henüz düşüş devam ederken ve aynı zamanda long ve shortçular çok güzel de para kazandı diyebiliriz. Ve biz spot piyasadan çıkış sinyaliyle pozisyonu kapatırken kaldıraçlı işlemlerde ise long sinyal ve pozisyon aç sinyaliyle işlem açan arkadaşlarımız da yine ilk kar noktası, ikinci kar ve üçüncü kar noktalarıyla beraber de pozisyonlarını kapattılar arkadaşlar. Tüm pozisyonlarımızı Chiliz'de biz kapatmış olmakla beraber yukarı doğru bir hareketlilik ivmelenmesi devam ediyor diyebiliriz. Peki sabah saat yedide, çarşamba günü sabah saat yedide gelen bu sinyal bizim için spot piyasada ciddi bir kar marjıyla kapanışı getirdi. Buradan sonra ne olabilir? Tabii ki on iki sıfır bir altında işlem görürse tekrar hedeflerimiz on bir yirmi dört şeklinde takip edeceğiz. Yukarı doğru devam ediyor olabilir. Biz grafiğin ve sinyallerin verdiği pozisyonlara göre işlemlerimizi açıp kapatıyoruz. Ekranda görmüş olduğunuz bu stratejiyi satın almak isteyen arkadaşlarımız olursa bana ulaşabilirsiniz. TikTok, Telegram, YouTube, WhatsApp üzerinden ulaşım sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Nerede pozisyon açmanız gerektiğini, hangi fiyatlanmalarda long ve nereye stop koymanız gerekirken kar alabileceğiniz üç ayrı noktayı da bu bölgelerde net bir şekilde görebilirsiniz arkadaşlar. Spot piyasada nerede gireceğiz, nerede spottan çıkacağız, bunları dahi çok net bir şekilde görebileceğiniz bu sistemi almak isterseniz TikTok, Telegram, YouTube ve WhatsApp üzerinden bana ulaşım sağlayabilirsiniz arkadaşlar.